Otomobil tutkunlarının keyifle gezdikleri Brüksel Motor Show iki bin on sekizdeki gezime devam ediyorum.
Evet arkadaşlar, bugün dünyanın en büyük araba fuarlarından bir tanesindeyiz.
Birbirinden güzel otomobilleri fiyat ve yenilikleriyle ekranlarınıza getirmek istiyorum bu bölümde.
Evet arkadaşlar, Mercedes'in E-Class Berlin modelindeyiz. C'est quoi le prix?
Le prix à soixante-deux mille euros avec les options comprises ici.
Bütün opsiyonları içerisinde altmış iki bin euro bu Avrupa satışı. Class S'teyiz yaklaşık olarak bunun fiyatı yüz altmış bin euro. Tabi Belçika ve Avrupa'daki fiyatı.
Here we go.
Evet arkadaşlar, Mercedes'in Maybach serisindeyiz. Bu araba satılık değil. Şu anda bir değer biçilmemiş. Geleceğe yönelik nasıl araba yapılabilir, nasıl araba üretilebilir? Bununla alakalı Mercedes'in köşesinde gelecekle alakalı projelerinin arasında yer alıyor. Gerçekten bu arada dizaynını güzel yapmış.
Gelecekte gökyüzünde uçan araçlar hayal etmiştik. Şimdilik sadece fiyatları uçan araçlar yapmışlar. Şimdilik bu araçlar sadece otobanda uçuyor.
G L C Coupe Aristide A M G opsiyonsuz fiyatı yetmiş bin Euro'dan başlıyor. Tabii bu yüz yirmi bin Euro'ya kadar çıkıyor. Sesi de güzel çıkıyor A M G'nin ha. Çantamızı da bagajda unutmayak. G L E Jeep modelindeyiz. Jeep severler için şöyle bir içine bakalım. Bunda neler var? Bu modeli özellikle kalabalık aileler için güzel bir model, tutulan bir model. Bakarsın bir gün bize ne nasip olur. <laughs> Bundan sonra cep telefonu doldurur gibi artık araba dolduracağız.
Bütün markalar biliyorsunuz Jeep çıkartmaya başladı. Jaguar'ın Jeep'ine bakalım. E Pax S E modeli. Bunun fiyatı da free normal opsiyonsuz fiyatı kırk bin Euro'dan başlıyor. Arkadaşlar Bentley sevenler için yeni Jeep çıkmış. Monsieur Paul'a soruyoruz. Çok yakıyor mu? Çok yakıyor mu?
Çok yaptım. Ah, moi je comprends rien. Çok yaptım. Hein.
Ben diyor hiçbir şey anlamıyorum diyor.
<laughs>
Bak çok yakıyorsa, çok yakıyorsa biz al almayız.
Je vais apprendre le turc.
Je dis ça consomme beaucoup ou pas?
Ah, <laughs> bah, si on achète une voiture comme ça, on ne regarde pas la consommation.
Sen, sen, sen normal.
Ah, ouais.
Eğer diyor böyle bir araba alıyorsanız yakıtına bakmayacaksınız diyor. Bence Monsieur Paul doğru söylüyor.
Et en, Tur- en, ouais, en Turquie, le mazout est moins cher.
<laughs> Türkiye'de diyor mazot diyor ucuz mu diyor. Vallahi ne yalan söyleyeyim, no c'est très cher. La vérité c'est très cher.
C'est très cher. Ah.
Pahalı biraz diyorum çünkü Avrupa'dan daha pahalı. C'est plus cher qu'Europe hein.
Ouais, comme partout. Ah oui, ok, ok. Alors bon, alors acheter une essence alors.
Ouais mais
Hein. Il faut aller pour celle-là alors.
euh, ouais mais essence c'est beaucoup plus cher hein. Ah ouais.
Encore plus cher. Ah, ça je ne savais pas. Ah oui.
Ee, benzin daha ucuzsa benzini alın diyor. E dedim benzin daha pahalı. Sen ne yapıyorsun Paul? Sen ne yapıyorsun? Juste pour ouvrir la porte.
Je comprends rien du tout. Il peut dire sur moi ce qu'il veut.
Ouais.
Moi, j'ai rien compris.
<laughs> Ben diyor hiçbir şey anlamıyorum diyor. O diyor kendi kendine konuşuyor diyor.
Euh, j'espère qu'on parle de la voiture ici.
<laughs> Umarım diyor arabadan konuşuyor diyor.
Hein.
Ouais, bien sûr.
Ah, ouais, ouais, ok, ça va, ça va, ça va.
Ça, ça, ça marche. Est-ce que vous voulez bien ouvrir la porte juste pour montrer un petit peu?
Allez, un petit coup, allez, deux secondes, hein.
Ouais, ouais, ouais. Normalde diyor kapıları açmıyorum ama diyor senin için diyor bu güzel hatırın için diyor kapıyı açayım diyor. Evet, Bentley'in G T modelindeyiz. Gerçekten araba ben buradayım diyor. Tabii ona göre de fiyatı var. Şöyle bir fiyatına da bir bakalım. Bunun fiyatı iki yüz elli sekiz bin euro. Kelepir, kelepir. Aman Allah'ım bu ne, bu ne, bu ne? Bunlar ne böyle?
Beğeneceğiz mi bakalım? Bunun özellikle kapısı ilginç bir şeyi var. Şöyle açtık. Eğer çok yakmıyorsa bunu biz alalım. Bu arada millet bana bakıyor. Üstü açık arabaları çok seviyorum arkadaş. Bunların... Aa, direksiyonu unutmuşlar arkadaşlar. Direksiyon yok. Direksiyon yok. <laughs> Evet, direksiyonu bulduk. Bu arada da e, sağdan direksiyona ilk defa biniyorum. İngiltere'ye çok gidip geldim ama kendi arabamı kullandığım için çok fazla anlayamadım. Şu anda ilk defa sağdan direksiyona biniyorum. Bu arada biraz kızıyor. Il fait bip bip. Aa, ça va, merci. Evet, kapıyı açık bıraktık diye kızdı araba bize. Arkadaşlar bu arabayı bedava verseler ben almam. Niye biliyor musun? Çünkü ben bu arabayı kullanamam ki. Allah muhafaza kaza yaparız ya. Bir de çok yakıyor sanki bunlar ya. Ben en iyisi ineyim bu arabadan.
<laughs> Bu arada bedava verseler almam dediğim araba iki yüz elli bin euroymuş. Wow.
Mclaren sevenleri. Evet, sizleri de unutmadık. McLaren yedi yüz yirmi S Coupe modeline bakıyoruz şu anda. Arkadaş bu araba da ayrı bir havalı ya. Hepsi birbirinden güzel. Hangisini alacağıma karar veremedim. Vous conseillez celui-là, monsieur?
Je vous la conseille vivement.
Wow, hayatım boyunca diyor size bu arabayı tavsiye ediyorum diyor. Ben de tavsiye ediyorum ama param yok. Durmuş'un rotasında bugün sizlere elimizden geldiği kadar Avrupa'nın, dünyanın en büyük, en gözde markalarının üretmiş olduğu arabaları göstermeye, izletmeye çalıştık. Umarım Durmuş'un rotasında bugün izlerken keyif almışsınızdır. Efendim bugünlük bu kadar.
Motor Show'dan bütçeme ve zevkime göre bir otomobil almadan ayrılmak istemedim. Ve bir tane almayı başardım. Ne aldım, kaça aldım merak ediyorsanız, fuarın en pahalı aracı hangisi diyorsanız abone olun ve sonraki bölümü kaçırmayın.